Nerede o herif? Ha? Nerede o herif?
Git buradan.
Burada. Gel. Kendini fena açık ettin savcı. Buradan sonra işler değişti.
Sakın yapma.
Meryem'le sadece iş ilişkin yok. Artık anladık. Bakalım buradan nasıl yırtacaksın?
Sana Meryem'den uzak duracaksın demiştim. Sana bu işin peşini bırakacaksın demiştim. Kendin istedin.
Meryem çekil. Meryem!
Çekil Meryem.
Çek tetiği. Çeksene.
Bu herife kendini siper mi ediyorsun? Onun için mi?
Meryem! Dur. Dur kal orada. Güçlü kal. Abi. Kal dedim sana. Meryem. Bırak onu, çekil önümden.
Sen...
Çekecek miydin lan o tetiği? Ha? Çekecek miydin o tetiği?
Ya durun! Yeter! Yeter durun artık yeter!
Ne alakan var senin Meryem'le?
Sen kimsin de bana bu soruyu sorabiliyorsun lan? Aklınızca bana tuzak mı kuruyorsunuz siz?
Sen hiç anlamamışsın olayı. Sana değil. Meryem'i benden uzak tutmak isteyen kimse, onu tehdit eden, öldürmeye çalışan kimse ona kurdum. Ama ne tesadüftür ki sen geldin. Hem de kendi ayağınla. Ne ilişkin var senin Meryem'le evini gözetleyecek kadar? Ha? Evin içinde beni görünce silahla basacak kadar, gelip burada hesap soracak kadar ne ilişkin var? Söyle! Kimsin sen?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.